Bak gördün mü?
Nurettin hocamla Hasankeyf'teyiz.
Hasankeyf'in tarihi yerlerini geziyoruz.
Evet, Hasankeyf'in tarihi yerlerini geziyoruz.
Evet, buralar suyun altındaydı. Buraları büyük tırlar yapmak suretiyle böyle seksen yüz tekerlekli tırlarla suyun altındaki tarihi eserleri yukarıya çıkardılar. İşte bu onlardan bir tanesi. Şu, bak şunları gösterebilir misin? Şu yüksek minareler, o tarihi yerlerin hepsini aşağıdan buraya doğru getirdiler.
Aşağısı neresi hocam?
Aşağı derken şu anda bak suyun altında bak bak.
O su neresi?
Gel buraya.
Ne oluyor orası?
Fırat Nehri, Fırat Nehri.
Fırat Nehri. Ha.
Fırat Nehri'nin altında kaldı. Bu tarihi eserler kalmasın diye, yani gün yüzüne çıkarmak için suyun altında kalmasınlar diye buraya çıkardılar.
Ha.
İşte gördüğünüz gibi
Bunu tırlarla.
Gökhan kardeşimle beraber şu anda Hasankeyf'te tarihi yerlerdeyiz ve tarihe şahitlik ediyoruz, tanıklık ediyoruz.
Eyvallah.
Genç kardeşimize bilgi verebilir misiniz?
Veririm abi.
Buyurun. Şöyle gelin. Evet.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Nasılsın kardeşim, iyisiniz? Hasankeyfli misin?
Evet.
Maşallah. Hasankeyf'in geçmişini, tarihini ve bunları nasıl taşıdığını, taşındığını bize anlatır mısınız?
On, e, Hasankeyf kimisi on, kimisi on iki bin yıllık bir tarihi var diyor.
on on iki bin.
Evet. Ama yapılan arkeolojik kazılara e, göre sonucu bulundu. on iki bin yıllık bir tarihi var. E, şu an suyun altında kaldı. Zaten bak abicim evler çıkmış.
Evet.
Karşıda görünüyor.
Evet.
E, yedi eser taşındı. Harici hepsi suyun altında kaldı Hasankeyf.
Ha, sadece suyun altından yedi tane tarihi eser taşındı.
E, evet.
Geri kalanı suyun altında kaldı. Subhanallah. Niye hepsini taşımadılar acaba?
Yani şöyle,
Reis'e bir soralım. Niye hepsini taşımadınız?
e, şöyle,
Tarihimizi suyun altına gömdünüz. Ayıp olmuyor mu? Evet.
şöyle e, taşıyabildikleri e, tek parça halinde iki eser vardı. İlki Zeynel Bey Türbesi'dir. Önümde, önümüzde duran eser.
Zeynel Bey Türbesi, tamam mı?
İkincisi de şu arka taraftaki Artukluların hamamı. Osmanlıların burada e, bulunan tek eseri olarak biliniyor.
Zeynel Bey Türbesi.
Artuklular restore edip kendi üzerine geçirdi bu hamamı. E, şöyle e, iki bin sekiz kazı çalışmalarında e, yarısı toprağın altındaydı. Onu da çıkardılar ve sadece soyunmalık bölümünün ayakta kaldığını kanıtladılar.
Orası neresi dedin?
Evet. E, hangisi?
O
Minareler mi?
ha.
E, tam olanı Er-Rızk Camisi'nin, yarım kalanı Sultan Süleyman Külliyesi'nin minareleri. E, rivayette yarım kalan minare ustanın tamamlanan çırağın minaresi. Usta çırağına yeniliyor ve intihar ediyor.
Ha.
Minaresi yarım kalıyor.
Ee, şöyle ilk taştan eserimizden biraz bahsedeyim şöyle.
Evet.
Zeynel Bey Türbesi.
Zeynel Bey Türbesi.
Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan'ın oğludur kendisi. Genç yaşta şehit olur. Ee, babası unutulmasın diye İran'dan mimar getirir, bunu yapar.
Ha.
Ee, dıştan silindirlik, içten sekizgendir. Soğan biçimindedir. Türkiye'de soğan biçiminde olan tek eser Zeynel Bey Türbesi'dir. Ee, şöyle abi görüyorsunuz. Çift kubbelidir. Çift kubbe olmasının nedeni e, eskiden kışlar çetin geçer. E, bir kubbe zarar görürse öbür kubbe türbeyi ayakta tutsun diye yapılmıştır.
Bu tarafa gelin. Araplar konuşuyor, sesiniz karışıyor. Bu tarafa gelin.
Şöyle şu tarafa doğru geleyim. İkinci, üçüncü taştan eserlerimizi size göstereyim abi. İkinci taştan eserimiz şu aşağıda, sadece kubbesi görünüyor buradan. Yakına gitsek tamamını görürüz, büyük bir şeydir. O Osmanlıların hamamı, dediğim gibi Artuklular restore edip kendi üzerine geçirir. Ee, eskiden gelen kervanlar o hamamda yıkanmadan Hasankeyf'e giremezmiş. Ee, Artuklular döneminde bu şey vardı yani.
Ha.
Ee, böyle. Onun arkasındaki büyük yapı İmam Abdullah Zaviyesi. Kendisi peygamberimizin amcasının oğlu Cafer-i Tayyar'ın oğludur. Ee, şöyle bin iki yüz kırk dokuz bin iki yüz doksan dört yılları arasında e, Eyyubiler dönemi vardı Hasankeyf'te. Bir hizmetçi burada İmam Abdullah'ın yattığını görüyor ve e, ondan sonra Eyyubi hükümdarı Takyeddin Abdullah'a söylüyor. Takyeddin Abdullah da önce buraya mezarlık, sonra da bir külliye yaptırıyor. Ee, şöyle dördüncü taşan eserimiz de hemen şu karşıdaki çift e, kırmızı kubbeli var bir tane. Eyyubi Kızlar Camii. Eyyubiler döneminde medreseydi. Ee, günümüzde cami.
Yani Selahaddin Eyyubi döneminde.
Evet, günümüzde cami e, şu ansa tarihi eser oldu. Ee, şöyle e, ölen Eyyubi prensleri de şu e, sol taraftaki, bize göre olan sol taraftaki kubbenin altındaydı mezarları. Ee, böyle bir şekilde yapmışlardı.
Evet.
Ee, beş ve altı minarelerdir. Ee, size anlattım biraz. Ee, şimdi tamamını anlatayım. Çırak belli bir zamandan sonra usta olmak ister. Ustası buna karşı çıkar. Ee, ve bu halkın kulağına kadar gider. Halksa camileri var, minareleri yok. Kim önce minareyi bitirirse o usta olur, öbürü çırak olur diye bir söylenti yapmışlar. Onlar da kabul etmiş. Başlamışlar yapmaya. Çırağı bitirmiş, ustanınki daha yarıda. Çırak koşar ustasına, ben bitirdim, seninki daha yarım. Çırak tepeden bakar, onunki bitmiş ve aşağı koşarak iner. Ee, E, çırağın minaresine kadar birbirlerini kovalarlar. Çırak bir yoldan çıkar, öbür yoldan iner. Usta bir yoldan çıkar, yukarıda kalır. E, şu tamamlanan minare İslam alemindeki ilk çift yollu minaredir. E, inen ve çıkan birbirini görmüyor bu arada.
Evet.
E, usta yukarıda kalır, çırak aşağıda. E, ben çıkarken seni görmedim, nasıl indin der usta. Çırak da sen çıkarken ben iniyordum, aramızdaki fark budur, kabullenemiyorsun der. Usta da orada intihar eder, e, minaresi yarım kalır. O günden o günden sonra
Allah rahmet eylesin. Yanlış yapmış tabi.
Hmm, ya.
restore görmez.
Usta.
Minare yarım kalmış bak şu minare.
Evet.
Son taşınan eserimiz de şu hemen aşağıdaki, şöyle kitaptan göstereyim onu da.
Evet.
Kalenin giriş kapısı. Şu. Kalenin giriş kapısı. Ee, Efsunlu kapısı da diyebiliriz abicim. Şöyle yılan ve akrep tılsımları vardı bunun. Ee, bu kapıdan geçenleri yılan ve akrep sokmuyormuş. Bir gün Mısırlı bir turist gelir, ona anlatırlar ve etkilenir. O da akrep tılsımını çalarak kaçar ve o günden sonra kale kapısından geçenleri yılan zararsız ama akrep sokarmış.
Subhanallah.
Böyle bir özelliğe göre yapılmış. Ee, şöyle taşınamayan eserlerimizden biri de taş köprü.
O suyun altında kaldı.
Evet, e, Orta Çağ'ın büyük taş köprüsü. Dünyada ilk açılıp kapanan çift yollu ve ilk ücretli köprülerdendir.
Subhanallah.
Ee, az önce dedim ya, hamamda yıkanmadan giremezler şehre. Hamamda yıkanmadan, bu köprüden geçmeden şehre giremezler. Ee, şöyle üstten yayalar, ortadan kervanlar geçer. Ee, şöyle bir özelliği daha var. Ee, bir savaş esnasında iki orta ayak arasındaki açıklık kırk metredir. Debinin yüksek olması Hasankeyf ulaşımı kapatırdı. Dicle o zamanlarda çok derin ve yüksekti, evet.
Yüksek, evet. Yüksekti.
Suya düşenlerse böyle sürükleniyordu. Tam aşağıda bulunuyorlardı. Zaten hemen olduğu yerde bulunmuyordu.
Evet.
Ee, son olarak da kalemiz kaldı. Şu karşıda o da. Seddin beyaz taşlar var, sed var. Oranın üstü kale.
Evet.
Kalemizde yaklaşık beş bin tane mağara var. Ee, tüm Hasankeyf geneli, geneli dersek on bine yakın mağara var. Ee, şöyle kalemizde Ulu Cami, Büyük Saray, Küçük Saray, medreseler, hamamlar, sarmışlar, külliyeler. Yani beş bin tane de mağara. Ee, zaman zaman siz kaleler görmüşsünüzdür ama bizim kalemiz farklıdır.
Evet.
Bir e, kaya kitlesinden oluşmuştur.
Evet.
Şöyle e, Romalılar milatın üç yüz altmış üçüncü yılında bizim kalemizi sağlam kayalardan oluşan bir kale haline getirmişlerdir. Şöyle şu önde duran eser Küçük Saray'dır. Ee, Eyüp, Eyüp Muciridi'nin e, Mardin Artuklulardan Muhammed tarafından getirilen gelin için yapılmıştır. Şöyle onun böyle bir özelliği var. Ee, içindeki sesler dışarıdan duyulmuyor ama dışarıdaki ses, sesler içinden duyuluyor.
Eyyubiler döneminde yapılmıştır kendisi. Şöyle arka tarafta da e, büyük saray var.
Evet.
E, o da e, ilk burayı yapanlar tarafından biliniyor. Yani kitabesi tam olarak kim olarak bilinmiyor ama Artuklu veya Romalılar yapmış olarak söylüyorlar.
Evet.
Şöyle onun da bir kulesi vardır. Gözetleme kulesi, paratoner yıldırımlık olarak ya da Dicle'ye bekçilik yapa- yapıyor. Böyle bir düşüncesi vardır. Ee, yani Moğol istilası olmuştur sonra da o gün bugündür restore görmüyor.
Evet.
En sonda da Ulu Cami var. Günümüze ulaşan ilk önemli eserdir.
Evet.
Ee, Moğol istilasından sonra Eyyubiler restore ediyor onu. Ve e, ibadete açıyorlar. Ee, böyle abicim.
Çok teşekkür ederiz.
Anlatacaklarım bu kadar. Hem geldiğiniz için hem dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Delikanlı, senin adın ne?
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Yusuf.
Yusuf, e, ne iş yapıyorsun?
Burada rehberlik yapıyorum.
Rehberlik, nere, neyi okudun?
Yani şu an mı lise?
Liseyi okuyorsun.
Evet.
Aferin. Yusuf, seni tebrik ediyorum.
Rica ederim.
Hasankeyflisin. Kendini iyi yetiştirmişsin. Tarihi bilgin var. İnşallah ümit ediyorum. Büyüyünce yani okur, ilim adamı olur. Özellikle tarih noktasında büyük bir derinliğe, bir ilmi bilgiye sahipsin. Ben de seni tebrik ediyorum. Bu arada Kürtçe biliyorsun.
Biliyorum.
Arapça da biliyor musun?
Arapça anlıyorum, fazla değil.
Yani tu Kurmancı zani ama Arabi nizani.
Zanım a. Na.
Yani mümkün et Arabici him bibe, Farisici him bibe bi izne Xwedê yani bi aleme ez te tebrik dikim.
A.
Tebrik midarem. Teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcın olsun. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.